Kim var orada? Şşt. Şşt, şşt. Çık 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 kutuyu. Kutuyu yolma, çık. Çık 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 çık. Çık hadi. Yolma kutuyu. O bizim kutumuz. Gel. Fırıldak. Çık anneciğim içinden. Çık. Yolma kutuyu, gel. Çık. Çık hadi. Çık hadi. Hadi anneciğim, ne oluyorsun? Hadi çık. Kutuyu yolma. Yolma kutuyu annem. O bize lazım. Sana söz veriyorum, saraya gittiğimiz zaman orada böyle şey yaparsın. Yolarsın. Açacağım sana. He? He? Olur mu? Hadi çık anneciğim. Oo, çok güzeldi. Çok güzeldi bu. Çok atletik ve harikaydı. Aferin sana. Aferin benim oğluma. Hı hı. Güzel oldu. Değil mi anneciğim? Hı. Meraklılar sizi. Hı? Oymuş mu? Burası olmuş mu? Güzel olmuş mu? Beğendin mi? Hı? Burayı beğendin mi anneciğim? Hı? Kaç günden beri burayı açmadık. Şimdi burayı kapatıyoruz normalde. Küçük oda, babasının odasını açıyoruz. Orayı boşalttık biraz. Ondan sonra orada onların zarar vereceği bir şey yok. Kutuları açacaklar yani şeye gitmeden, saraya gitmeden kutuları açacaklar yani. O yüzden buradaki kutuları açmasınlar diye öbür odayı boşalttık. Rahat etsinler diye. Bir de şey yapacağız. Taşınacağımız gün orayı boşalttık ki onları oraya koyacağız. Kapıyı kilitleyeceğiz. Orayı herhangi birisi açmasın. Kapı açık olduğu zaman kaçarlar diye. Kaçırırız onları diye. Çünkü ben kapalı tutarım. Kapıyı kapatırsın. Birisi pıt diye açar, orada bir şey var sanır. Bilmez ki. Başımıza gelmemiş bir şey değil. O yüzden orayı kilitli tutacağız ki çocukların kapısını kimse açmasın ve çocukları bir taşınacağız diye kaybetmeyelim, Allah korusun. Ondan sonra Önlemimizi bizim almamız gerekiyor. O odaya kimse girmeyecek. Onlara mamalarını, her şeyini oraya koyacağız ve stres altında da olmayacaklar. Öyle düşündük yani. İnşallah her şey düşündüğümüz gibi olur. Planlı projeli gitmek lazım çocukların. Bak burada dolap falan çıktı evden. Oraya uymayacak şeylerimizi burada elden çıkardık. Evet. Fırıldak minnoş sokağa doğru gidiyor. Aslında gitmeden önce bir tansiyon ve idrar tahlili yapmak istiyorum ama idrar tahlili vermedi. Dur bakalım ne yapacağız. Hani son bir kez kafam rahat gitsin diye. Orada en azından koşa koşa veterinere gitmeyeyim diye. Buradan bir öyle bir şey o şekilde çıkmak istiyoruz. Anneciğim korkma. Niye korkuyorsun bebeğim? Korkma. Makbuş. Kızcağım benim, kızcağım benim. Sen yerleştin mi annem oraya? Sen yerleştin mi? He? Aa, oh, çapağını silmemişsin ama olsun. Olsun. Evet. Bayağı bir toparlama yaptık evde. Tabii ki bazı şeyleri evde her zaman söylediğim gibi yiyoruz, içiyoruz, giyiyoruz. Ondan sonra elden şey yapamıyorsun, tamamen toparlayamıyorsun ama cuma günü her şey toparlanmış olacak. İnşallah. Fırıldağa bakalım. Fırıldak yayılmış. Böyle upuzun. Yavrum benim ya. Bir kutu şeyi yaptı. Şovu yaptı yani fırıldak. Bir kutuların içine, kutunun içine hopladı, zıpladı. Çok seviyor kediler kutuları. Şimdi şey de yapamıyorum. Kutu kıymetli bizim için. Ziyan da ettiremiyorum ama Allah izin verirse şeye gittiğim zaman fırıldağa bir kutu atacağım ortaya. Makbule o kadar şey yapmıyor da fırıldak çok seviyor kutuyu. Değil mi çocuğum? Söyle bakayım. Tırnaklar kesilsin, beni yolda izle, yolmayın. Tırnakları keselim şey yapmadan önce, yolculuğa başlamadan önce. Bir şeyden korkarlar ederler, bizi tırmalarlar. Yani bize sarılayım derken keserler atarlar bir yerimizi. <laughs> Hep önlem almak lazım yani bu şekilde.
Bakalım işte. Yani heyecan dorukta bizim için de. Yeni bir yere gideceğiz. Ondan sonra kaç gün kaldı? Bugün çarşamba mı Ertan bugün?
Çarşamba.
Çarşamba. Kaç gün kaldı? 2, 4, 6 gün mü kaldı?
6 gün.
Pazartesini sayma.
Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar, Pazartesi.
Bugün de sayma.
Ha.
4 gün.
Ve bugünü de saymazsan 4 gün.
Evet, bugün de saymazsan, pazartesini de saymazsan 4 gün kaldı. Ay benim kızım içeri mi girmiş? Dur bakayım onu da çekeyim. Ha. Bak sizi ikinizi bir araya alayım. Ha. Aldım. Aldım. Evet, çok tatlısınız. Her zamanki gibi. Bak bunlar hep anı kalacak. Hı. Nereye kız? Makbule. Kız Makbule. <laughs> Öyle. Yani video vermeye çalışıyorum merak etmeyin diye. Çok detaylı videolar olmuyor biliyorum ama bunlar hep anı kalacak. Bu şeyin içinde, bu karmaşanın içinde video çekmek de çok zor. Ondan sonra bakar mısınız şeye? Uzunluğa bakar mısınız? Çok uzunsun biliyor musun? Hı hı. Çekmeye çalışıyoruz biz de. İnşallah hoşunuza gidiyordur. Evet, kapı çaldı ve fırıldak kaçıyorum. Kargo geldi. Kargomuz geldi, gider ayak. <laughs> Kargomuzu aldık. Fırıldağın kaçışını gördünüz. Şimdi geldi, bir rahatladı burada. Makbule de burada. Makbule de burada. Evet, bu odayı şey yaptık. Bu odada bakın bir şey kalmadı. Yani çocukların bunları tamamen çıkaracağız. Ondan sonra şey günü, nakliye geldiği gün bunları tamamen çıkarıp burayı boş bırakacağız. Çocukların mamalarını falan, sularını, ondan sonra kum sepetini buraya koyup burayı kilitleyeceğiz. Çünkü pat diye birisi açıverir yani. Ondan sonra da çocukları güvenlik altına alacağız. Güvenli bir şey oluşturacağız. Ondan sonra da Onlar gittikten sonra da açarız zaten. Böyle. Bu odanın kapısını şimdi açtık. Burada bir onların zarar vereceği hiçbir şey yok. Makbule gidiyor. Suyunu da buraya koyduk. Birisinin suyunu buraya koyduk. Burası daha az toz olacak. Yani çoğu şeyi hallettik arkadaşlar. Dediğim gibi. Böyle devam ediyoruz. Görüşmek üzere diyelim. Bugünlük bu kadar. Bize desteğinizi esirgemeyin. Desteğinizi yapın. Destek verin. Ücretli ve ücretsiz Hype puanları var. Ondan sonra o Hype puanı verebilirsiniz bizi öne taşıması için. Zaten yorum beğeni yaptığınızda Hype sayfası korkulacak bir şey yok onda. Ücretli ücretsiz diye yazıyor zaten. Ondan sonra o beğeni yaptığınızda Hype sayfası kendiliğinden geliyor. Orada puanınızı kullanabilirsiniz. Bizim için önemli onlar. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Lütfen bize destek olmaya devam edin. Abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Makbule'ye bak nasıl geziyor.